Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, haftalık burç yorumları sevgili Oğlak Burcu için bakalım gökyüzü bize neler söyleyecek güzellerim. Bu hafta Merkür'ün Uranüs'le güzel bir üçgen açısıyla başlıyoruz sevgili Oğlaklar için. Bu flört demek, aşk demek, keyif, mutluluk, eğlence, hayatın tadını çıkartmak demek güzellerim. Bu hafta keyif alacağınız aktivitelerde bulunmak, sosyal ortamlarda olmak, sportif aktivitelerde bulunmak, böyle kendinizi göstermek ve hiçbir şekilde sıkıntıya girmemek isteyeceksiniz. Hani biri böyle sizi darlıyor mu? Bu bir arkadaşınız olabilir, işte böyle sürekli ısrarcı bir tip arkadaşınız ya da e, sevgiliniz olabilir. Sizi darlayan her şeye hayır diyeceğiniz bir hafta olacak. Hem özgürlüğünüz çok ön planda hem de gerçekten keyif almak ve hayatın tadını çıkartmak istiyor olacaksınız. Flörtlerden yana, aşklardan yana şansınız da çok açık olacak. Yalnız olan oğlaklara sesleniyorum. Bu hafta beklenmedik zamanlarda karşınıza yeni kişiler çıkabilir der gökyüzü. Ve eğer ki spora başladığınız bir dönem ve bıraktıysanız, ya ben de şu spora yazıldım ama işte senelik parayı da verdik ama gitmiyorum diyenler kimler güzellerim? Çünkü bu hafta o spora devam edeceğiniz hafta ya da dansa yazıldınız, gitmiyorsunuz. İşte bu hafta spor, dans, sosyal aktivite, bunlarla ilgili keyif alacağınız, seveceğiniz, kendinize bakacağınız, kendinize zaman ayıracağınız her şey için çok güzel bir hafta olacak. Şimdi hobi olarak yaptığınız bir iş varsa, hani ben bu işi yapıyorum ama hobi olarak yapıyorum dediğiniz, hani böyle boş zamanlarınızı değerlendirdiğiniz bir işiniz varsa, bu işten ek gelir fırsatı karşınıza çıkabilir. Hatta eğer ki ek gelir zaten elde ediyorsanız, hani ufak tefek de işte buradan kazançlar oluyor dediğiniz bir durum varsa, buradaki kazancınızın artabileceğini söylüyor gökyüzü. Aynı zamanda yaratıcı enerjiniz çok yüksek, yaratıcılık gerektiren bir işiniz varsa, e, burada da çok güzel, e, sonuçlar alacağınızı söylüyor. Biraz marjinallik isteyeceksiniz bu hafta hayatınızda sevgili oğlaklar. Ee, hani böyle saçlarınızı değiştirebilirsiniz, tarzınızı değiştirebilirsiniz, kıyafetleriniz, yaklaşımınız biraz böyle sıra dışı ve marjinal olmak. Hani rutini kırmak. Ay hep de bu saç modelini yapıyorum, dur biraz değiştireyim. Ya da işte saçımın rengi de ne zamandır aynı, dur gideyim şöyle aralara bir şeyler attırayım falan diyebilirsiniz güzellerim, şaşırmayın. Ya da böyle renkli göz kalemleriyle gözlerinize böyle makyajlar yaparken sevgili oğlak burçlarını görebiliriz. Bir de bu hafta Venüs'ün Mars'la bir üçgen açısı var. Bu da, e, Eğer ki bu hafta iş anlaşması, sözleşme, hani böyle bir toplantı varsa bunun umduğunuzdan daha rahat ve kolay geçeceğinden bahsediyor. Eğer diyorsanız ki ay işte bu hafta da önemli bir toplantım var, önemli bir işim var, işte bu sözleşme de bu haftaya kaldı falan. Ee, bu görüşme, toplantı düşündüğünüzden daha rahat geçecek. Hani öyle çok kaos bir iş olmayacak. Onu söylemeye çalışıyorum. Venüs'ün Uranüs'te bir karesi var bu hafta aynı zamanda. Beklenmedik gelirlere işaret ediyor güzellerim. Bakın bunu e, ilk başta da söyledim size. Hani hobilerden dedim. Burada tekrar vurguluyor. E, hafta sonuna geldiğimizde hatta şu bu etki bir sonraki haftaya da kendini gösterecek. Hani bir yere bir yatırım yapmışsınızdır. O para çok değerlenebilir. O para böyle katlanabilir. E, ya da bir, e, bir şey satın almak istiyorsunuzdur. Bir bakarsınız fiyatı düşer. Aa işte ne kadar fiyatı düştü, hemen gideyim alayım falan dersiniz böyle. Beklenmedik yerlerden kazançlar elde etme fırsatınızın çok yüksek olduğunu söylüyor bu hafta. Duygusal durumumuza geçecek olursak, böyle duygusal hayatınız, duygularınız nasıl olacak? Ee, şimdi hafta başında daha çok başkalarını düşünür şekildesiniz sevgili oğlaklar. Ee, evet, kendi keyfiniz önemli, böyle istekleriniz çok önemli ama duygusal olarak e, hani böyle karşındaki kişiyle empati kurmaya çok meyillisin. Onu çok iyi anlayabilirsin. Onunla çok iyi bağ kurabilirsin. Onun ne demek istediğini, ne hissettiğini çok iyi anlayıp böyle hissedip ona göre tepkiler verebilirsin. Bu da senin elini güçlendirecek gözüküyor. Yani karşı tarafı biliyor, hissediyor ve anlıyor olmak senin elini çok güçlü kılacak. on üç Ocak'a geldiğimizde ticari anlaşmalar yapmak, iş anlaşmaları, iş sözleşmeleri yapmak için harika bir enerjiniz olacak sevgili oğlaklar. Eğer ki hani bir önemli e, işiniz, anlaşmanız varsa mesela bunu on üç Ocak'a erteleyebilirsiniz, bir toplantınız varsa ya da. on beş Ocak'ta ise sosyal olmak isteyeceğiniz bir e, zaman dilimi. Özellikle de böyle kendinizi dışarılara atmak, gezmek, tozmak, eğlenmek zaten bu haftanın sizin için mottosu da bu olacak. Aynı zamanda aşk hayatınız çok hareketli. Bakın mesajlaşmalarınız, konuşmalarınız, flörtleriniz, böyle birden fazla da alternatifiniz oluşabilir eğer yalnızsanız diyorum. Eğer hani hayatınızda birisi varsa onunla çok keyifli zaman geçireceğinizi ve bu hafta bittiğinde ne kadar güzel hani sevgilimle, eşimle çok güzel zaman geçirdik bu hafta diyeceğinizi söyleyebilirim. Şimdi güzellerim, iki bin yirmi üç senesi hepimiz için çok önemli. Neden? Çünkü hayatlarımızda bir kez deneyimleyeceğimiz bir olayı yaşayacağız. Plüton e, burç değiştirecek ve Kova burcuna geçecek ve bu hepimizi çok yakından ilgilendiriyor.
Çünkü kadersel dönüşümleri başlatacak. Birçok insan kaderinin iplerini eline alma fırsatı, hayatına istediği gibi yön verme fırsatı yakalayacak. O yüzden bu sene herkese yıllık astroloji, bu Plüton'un geçişi için ve karma astrolojisini şiddetle öneriyorum. Karma astrolojisini özellikle eğer ki hayatınızda çözüm bulmakta zorlandığınız, sürekli aynı kısır döngüde kaldığınızı hissettiğiniz, e, ilişkilerde ya da iş hayatınızda ya ben hep aynı şeyleri yaşıyorum, ne zaman bu döngü kırılacak acaba? Ya da hani bu hayattaki misyonum, görevim, rolüm nedir benim? E, ben hani kaybolmuş gibi hissediyorum kendimi diyen bütün arkadaşlarım için şiddetle karma astrolojisini öneriyorum. Çünkü e, eğer ki aşk hayatınızda bir problem yaşıyorsanız sürekli, ama bakın sürekli yaşanan bir problemden bahsediyorum. E, bir terk edilme durumu olabilir, aldatılma kronik artık hale gelmiş olabilir. E, terk edilme yine kronik ya da kısa süreli, sürekli kısa süreli ilişkiler ya da sürekli e, hani büyük bir hevesle başlayıp karşı tarafın sizden hoşlanması, e, sizinle ilgilenmesi ve sonra kendisinin sizden uzaklaşması gibi durumlar olabilir. E, sizin sevdiğiniz insanlar değil de hani hoşlanmadığınız insanlara sizi e, çekici buluyor olabilir. Oysa ki burada bir sıkıntı var. Çünkü e, sizin ruhunuz belli bir insanı arıyor. E, o insan neden size gelmiyor? Bunun bir sebebi var. E, bunun doğum haritanızda bir sebebi var, bir çözümü de var her şeyden önemlisi. Yani sebep ve çözüm. Çünkü astroloji bize sebebi gösterdiği gibi çözümü de gösteriyor. Güzel tarafı burada. Belki yanlış yoldasın. Yolları gösteriyor. Bu yolu izlediğinde işte şu açıyı kullandığın için mesela sen anlatıyorsun karmada, e, yaşadığın olayları anlatıyorsun. Ben o yaşadığın olayı hangi açı üzerinden deneyimlediğini, hangi gezegen, hangi ev üzerinden deneyimlediğini senin haritanda yerine koyuyorum. Diyorum ki bak bu açıyı istiyor, bu açıya gidiyor. Oysa ki belki diğer tarafta çok daha rahat bir açı var. Hani o diğer yola gitsen orada önün açılacak, orada aradığını bulacaksın, orada kısmetini yakalayacaksın aşk konusunda ya da bazı arkadaşlarım mesela iş konusunda hatta sonuç aldığımız arkadaşlarımız da var bu konuda, çok mutlu oluyorum sonuç aldıkça. Mesela iş konusunda hani böyle sürekli işte kısır döngüde dönüyorum, aynı şeyleri yaşıyorum, işte üç ay beş ay çalışıyorum, işten çıkıyorum, bir türlü kariyerimde ilerleyemiyorum. Ben şu, işte şu okulları okudum, şöyle yaptım, böyle yaptım, neden iş konusunda başarılı değilim diye gelen arkadaşım e, şu anda mesela çok istediği bir yerde ve herhalde bir seneyi geçti. E, geçen gün tekrar geldi ve bir seneyi geçmiş hani karma astrolojisine e, Geleli. O yüzden çok mutlu oluyorum böyle güzel sonuçlar aldığımda. Ya da böyle sürekli terk edilen birisinin karmadan sonra gerçekten e, hayatının insanını bulması, onunla mutlu olması ya da o aklındaki kişiyle gerçekten mutluluğu yakalıyor olması beni çok e, mutlu ediyor. Şimdi karma bize yolları gösterir ama tabii ki tercihler kişilerin elindedir. O yollardan eğer sen gitmeyi tercih edersen e, olası kazançları karma astrolojisi sana tüm detaylarıyla, tüm çıplaklığıyla önüne serer. Şimdi diğer bir konu doğum saatiniz güzellerim. Astrolojiden yararlanmak istiyorsanız doğum saatinizi bilmeniz gerekiyor. Saati bilmediğinizde ben Oğlak Burcu'yum dediğinizde astrolojinin yüz binde birini falan e, ancak yararlanıyorsunuz. Çünkü o kadar detaylı ve nokta atışı bilgiler var ki Oğlak Burcu olman sadece güneşinin Oğlak'ta olduğunu gösteriyor. Ama güneşinin açıları var, ayının açıları var, Plüton var, gezegenlerin tümü var, e, Arap noktaları var, e, asteroidler var, yıldız kavuşumları var, evler var, transitler, o kadar geniş bir konu ki. E, ve parmak iziniz gibi herkesin haritası birbirinden farklı. Hatta ikizlerin haritası bile e, o doğumdaki beş dakikalık zaman farkı, iki dakikalık zaman farkı birçok şeyi değiştirebiliyor ve fark yaratabiliyor. E, o yüzden siz kendi potansiyelinizi öğrenmek ve en iyi şekilde kullanmak için bir karma astrolojisi, iki mutlaka bu sene yıllık öngörü almanızı şiddetle öneriyorum. Emin olun pişman olmayacaksınız ve çok kendiniz için çok iyi bir şey yapmış olacaksınız. Çünkü bu sene bir daha böyle bir sene yaşanmayacak, iki bin yirmi üç senesi gibi. Şimdi güzellerim, aşağıda linkimiz var, melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize soru sorabilirsiniz. Yurt dışından soru soracaksanız da sitemize üye oluyorsunuz. Sonra mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Emre size yapmanız gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Tekrar görüşmek üzere.